Hepinize yepyeni videolarımdan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Nazmi ve bugün sizlerle beraber kanalımın ilk videosu ve kanalımın ilk oyun videosuyla sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar bugün yanımda Kaan var öncelikle. Kaan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün Roblox'ta Tower Battles çekiyorum. Tower Battles çoğu arkadaşımızın oyunu düşünüyorum ve güzel oyun. Ben seviyorum. Sevdiğim için de arkadaşlar bugün size bazı taktikler vereceğim. Arkadaşlar zaten çoğu insan bir oyuna girdiğinde nasıl daha hızlı para kasıp nasıl daha hızlı gelişebilirim diye düşünüyor. Ben de bu videoda Tower Battles'a nasıl daha hızlı para kasılır, nasıl daha hızlı iyi karakterler alınır diye sizlere göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce girelim. Arkadaşlar şimdiden şunu söylemek istiyorum. Tower Battles'ın kendi sitesine girip orada kodlar olacak. O kodlarla gördüğünüz gibi şuraya hemen yazıp oradan arkadaşlar size bir tane Twitter ve size artı 250 lira para veriyor. Onları da kullanarak daha çok hızlı gelişebilirsiniz. Onları kullanarak arkadaşlar Fragger'la Sniper'ı alın. İkisi de 100 dolar zaten. Bunları alarak daha hızlı para kasabilirsiniz. Arkadaşlar sonraki zamanlardan da araba alıp arabayla da daha hızlı kasabilirsiniz. Bugün size iki farklı şekilde nasıl para hızlı kasıldığını göstereceğim. Birincisi arkadaşlar ilk başladığınızda alabileceğiniz şeyler olarak Sniper'la Fragger'ın nasıl daha hızlı para kasabileceğiniz olarak onları bir deneyelim, hemen görelim. Şimdi gördüğünüz gibi bir kişilik hemen girelim. Karşımızda Bay Kansi 07, cidden de iyi. 84 kazanması var. Bakalım alabilecek miyiz? Görelim. Evet arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi giriş yaptım. Arkadaşlar şu an elinizde sniper ve bombacı varsa elinizde şu an yani şöyle diyeyim uzak bir map seçmeniz lazım. Yani mesafesi uzak bir map seçmeniz lazım. Hemen arkadaşlar hemen adam da zaten vermiş. Arkadaşlar zaten şu aşağıdan görebiliyorsunuz maplerin ne kadar büyük olduğunu. Bakın burada 181, 210, 187. Olduğunca uzak bir map verin ki bu sizin için daha iyi olsun. Hemen gördüğünüz gibi başladı. Arkadaşlar ilk başlarken hemen bombacıyı alıyorsunuz. Hemen bombacıyı buraya koyuyorsunuz ve bombacıyı direkt bir üst upgrade'ini yapıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar <clears throat> şunu da söylemek istiyorum. Birinci bombacıyı koyduktan sonra ardından direkt 250'lik upgrade'ini yapacağız. Hemen şöyle. Şunu da söylemek istiyorum. Bu bosslar, küçük bosslar 1-2 canlı istediğiniz gibi geçsin arkadaşlar. Geçti diye hiçbir şekilde üzülmeyin. Çünkü bu taktikte böyle canınız 50'ye falan inecek ama kazanacaksınız. İlk başlayanlar için eğer ki araba olsaydı hiçbir şekilde canınız inmeden oyunu döndürebilirdiniz. Ama ilk başlayanlar karakterler olduğun için kasamayacakları için böyle bir şey yapacağım.
Hemen ben şunu da yükseltip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Biraz uzun sürdü ama gördüğünüz gibi böyle buraya birinci bombacıyı koydum. Buraya ikinci bombacıyı koydum. Hepsini 3 upgrade, 3. level upgrade'ini yaptım. Şimdi arkadaşlar buraya da bir tane sniper koydum. Bunu da 3 level yaptım. Yani bundan biraz ilerleyebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Az, çok az geçmişler yani 96 canımız. Yani böyle geçecekler. Yenmemiz için başka yapacak bir şey yok. Hemen bunu bir tık daha 550 upgrade'ini yapalım. Gördüğünüz gibi 180 canlı boss çıktı. Hemen karşı tarafa bakalım. Karşı taraf bir tane AKC ile idare ediyor. <clears throat> Bakalım alabilecek miyiz? Alabileceğimizi umuyorum. İnşallah alırız. Arkadaşlar şimdi bu 170 canlı boss'un neden uzun map seçtim dedim. Şimdiden anlamışsınızdır. Arkadaşlar bu sniper'ın menzili çok uzun olduğu için bu 180 canlı boss hep böyle uzun uzun gidecek için bu sniper bunu canını çok azaltacak. Ve canını çok azaltacağı için arkadaşlar ondan dolayı bizi alamayacak. Ha, gördüğünüz gibi açıldı altta büyük boss, 200 250 dolarlık büyük boss açıldı. Direkt arkadaşlar bundan bastık ve şimdi rakibe 4 tane büyük boss gönderdik. Biz bunları alırken bunlar buradan geçemiyor arkadaşlar. Biz bunları alırken sniper'cı da bu boss'u kesiyor. Uzun map seçmemizin amacı da buydu arkadaşlar. Eğer yapabilirsiniz arkadaşlar şu sniper'cı 800'lük upgrade'ini yapın. Direkt 8 vuruyor. Şu an bende 4 vuruyor. Ama direkt bir level daha yükseltirsiniz hatta. Yükselttim gördüğünüz gibi 8 vuruyor. Bu boss'u rahatlıkla keseceğiz. Karşı tarafa 4 tane boss gönderdik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu boss'u rahatlıkla kestik. Önemli olan dediğimiz gibi uzun map olması. Zaten bombacılarda ve sniper'cıda bu görünmezleri görüyor. Rahatlıkla boss'u kestik ve direkt buna da 550'lik upgrade'ini yaptım. Arkasından arkadaşımıza bir tane daha büyük boss yolladım. Evet arkadaşlar, zaten adamın bir daha yenmesi çok zor, imkansız. Gördüğünüz gibi adam bir mitralözcü koymuş, bir AKC koymuş. Daha canı 50, 180, 180, 180. Bayağı zorlanacak gibi.
Arkadaşlar duruyor.
Fragger'ı seçtim, amacım ne? Hemen şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar Fragger toplu hasar vurdu, toplu hasar yani büyük bir yere topluca vurduğu için ondan dolayı onu tercih ettim. Mesela öndeki boss'un canı 72 kalırken arkasındaki de 140 kalmış. Toplu hasar vurdukları için bunlar işimize çok yarıyor. Ve artı görünmezleri de görebiliyor. Gördüğünüz gibi daha burada 3 tane boss var. Mitralözcü ve AKC galiba, öyle biliyorum. Bunlara odaklanırken buradaki 3 tane boss, 2 tane boss geçiyor. Ve arkadan da zaten daha 3 tane boss geliyor.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane boss ölmüş ve bir tane boss'un da canı gördüğünüz gibi çok az. Buraya ben bir tane daha sniper'cı koyacağım ki işi daha kolay, yani daha iyi iş çıkarabilsin. Bunu da direkt 800'lük upgrade'ini yaptıktan sonra ikisi de bir vurduğunda 16 vuracak ve bizim işimize cidden çok iyi bir şekilde yararı, katkısı olacak. Şimdi adam zaten gördüğünüz gibi hop, adam bossları kesmiş. Evet, iyi, bayağı iyi. Dayanıyor arkadaşlar adam. Adam bossları kesmiş. Bu arada arkadaşlar adam dediğim karşıdaki benim arkadaşım oluyor. Hemen şimdiden bunu söylemiş olayım. Zaten gördüğünüz gibi burada arkadaşım oluyor. Onu yanıma aldım. Onu göstermek amaçlı. Zaten dayanabildiği kadar iyi dayanıyor. Gördüğünüz gibi. Bakalım alabilecek miyiz? Hemen zaten bunu da kestik. İkisi bir vuruyor. Bu arada evet, şuraya arkadaşlar bir tane daha sniper'cı koyabilirsem koyacağım. Evet, koydum. Direkt bunu direkt yükselttim. Hemen şimdi bir kere daha yükselteceğim. Bakalım alabilecek miyiz? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mitral özcüsü bunu alıyor ve buradaki boss su kesti. Evet, buradaki boss'u kesti. Hemen şöyle 300'lük upgrade'ini yaptım. Arkadaşlar şimdi bunlar iyi dayanacağını düşünüyorum ve iyi dayanacağını düşünüyorum derken ho. Tamam, alırız. Alırız ya, alırız. Sıkıntı yok arkadaşlar, alırız. Direkt hemen şöyle alacağımızı umuyorum. Hiçbir zaman pes etmeyeceğiz. Şunu da bir level daha yükseltirsem olacak ama duruma göre bakalım. Evet, hemen arkadaşlar şunu direkt 800'lük upgrade'ini yaptım. Geçecekler gibi duruyor fakat geçmelerini istemediğim için hemen şuraya bir tane Fragger koydum ve hemen bir level yükselttim. Bunun canı da 164 ve dayanıyor. Burada bosslar da hala duruyor. Onlar da geçiyor gibi. Eğer dayanırsak onların bossları geçecek. Dediğim gibi arkadaşlar karşıda sadece bizim adam AK'ci ve Mitral Özcü koyup gördüğünüz gibi AK'cisi bayağı 4 level falan yapmış galiba, 3 veya 4. Mitral Özcüsü de 2 level. Yani bayağı iyiyken biz sadece en kötü şeylerle bile dayanabiliyoruz. İşte fark bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adam dayanamadı. Yapacak bir şey yok.
Ve yendik. Evet arkadaşlar. Birinci taktik de buydu. Şimdi gelelim ikinci taktiğe. Evet arkadaşlar, şu an lobiye geldim ve şimdi ikinci taktiğimizi de söyleyeceğim. Yine yanımda Kaan var. Kaan şimdi bizle yardımcı olacak. Arkadaşlar direkt şunları tık tık sildik ve direkt arabayı aldık desteğimizi. Arabayı desteğimizi aldık ve şimdi direkt <clears throat> maça gireceğiz. Bu sefer arkadaşlar bizim desteğimiz araba olduğu için <clears throat> kısa bir map seçmemiz lazım. Kısa bir map seçmemiz lazım derken gördüğünüz gibi çok kısa bir map çıktı. Hemen bunu verdik ve start now bastım. Hemen arabayı koyduk arkadaşlar. Araba çıktı. Hemen bunları alacak.
Dediğim gibi
Diyorsanız ki ben kendimi şimdiden sağlam alayım, her maçımı yeneyim falan diyorsanız az önceki verdiğim taktiği yapabilirsiniz. <clears throat> Arkadaşlar hemen şöyle araba çıkmadan hemen son bir saniyesi varken hemen yükselttim ve bombalı olarak çıktı. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar bunun 1200 levellik upgrade'ini yaptıktan sonra 1200 levellik upgrade'ini yaptıktan sonra arkadaşlar direkt para biriktireceğim.
sonra
En sonunda boss'u basacağım ve alacağım. Bu araba taktik cidden çok iyi bir taktik arkadaşlar. Bu arada bu taktik benim değil. Yani bu taktiği çoğu arkadaşımız da biri olabilir. Bilmiyorum ama bilmeyenler de varsa şimdiden söylemiş olayım. Az önceki benim kendi bulduğum bir taktik. Yani onu bulamazsınız hiçbir yerde. Kendi bulduğum bir taktik. Şimdi arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Bu benim kanalımda ilk video olduğu için pek iyi ve yani konuşamamış olabilirim. Yani çünkü ilk başladığım için, daha yeni yeni başladığım için pek kusuruma bakmayın. Konuşamadığım yerlerden varsa sizin affınıza sığınıyorum. Yapacak bir şey arkadaşlar.
yok.
<clears throat> Hemen inşallah. Evet arkadaşlar, bu arada şunu söyleyeyim. Eğer size yani çok az bir de şey olabildiysem, yardımcı olabildiysem kanala abone olup like atarsanız cidden çok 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 sevinirim. <clears throat> Hemen şimdi diyoruz 1200'lük oldu. Hemen arabayı yükselttik. Direkt şey yapıyorum. Arkadaşlar ben şimdi zaten benim yapacağım başka bir şey kalmadı. Direkt boss, büyük boss gelene kadar arkadaşlar ben hemen geleceğim. Büyük boss gelene kadar bekliyoruz. Arkadaşlar şu an geldim. Gördüğünüz gibi şimdi boss gelecek. Hemen buradan önündeki korumaları çıkıyor. Yani korumaları dediğim zombiler çıkıyor. Arkasından hemen gelecek. Aha sesini duyduk ve geldi. Şimdi arkadaşlar direkt <clears throat>
Geldi.
Hemen bakalım. Rakibe bakalım. Şimdi arkadaşlar direkt şey yapacağız. Paramızı biriktireceğiz. Bu boss'u alacağız. Araba iki çarptığında bu boss'u alıyor. Hatta şimdi alacağız. Hemen ben boss öldükten sonra geliyorum.
Arkadaşlar.
Boss ölmedi ama wave geçtiği için burada gördüğünüz gibi altta 250 şeylik boss açıldı. Ben direkt buradan bütün paramı kullanarak rakibe boss yolluyorum. Ve rakibin hala boss geçiyor. Ve ben buradan rakibe hala boss yollamaya devam ediyorum. Bu taktik cidden çok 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 işe yarıyor. Bu taktikle bir günde Z alabilirsiniz. Cidden arkadaşlar bu taktiği yapabilirsiniz. Eğer arkadaşlar cidden size biraz da katkı sunabildiysem lütfen videoyu beğenip kanala abone olun. Hemen rakibe bakalım. Arkadaşlar ben buraya ne olur ne olmaz diye bir tane daha araba koydum. Ve bunu da direkt bir upgrade olarak yükselttim. Ve karşıda gördüğünüz gibi adam AKC'si mitralözcü koydu ama ne yazık ki dayanamayacak. Gördüğünüz gibi bosslara bakın. Oha! Yok böyle bir şey. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yendik. Lobide görüşürüz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Eğer ki size biraz yardımcı olabildiysem, biraz bilgi sunabildiysem dediğim gibi kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu video bu kadarlıktı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım size bir katkım, yararım olmuştur. Açıklama kısmında arkadaşlar Kaan'ın kanalını bulabilirsiniz. O da yakında videolar atacaktır umarım. Ve açıklama kısmında artı Roblox sitesini bulup oradan kod kullanmayanlar kodları da alabilir. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın.